Mısır'da yürütülen müzakereler sonucunda İsrail ve Hamas arasında tarihi anlaşma anlaşmaya varıldı. İsrail hükümeti e, Gazze'de ateşkes anlaşma ve bu akşam hükümet tarafından onaylandıktan sonra yürürlüğe girecek dedi. İsrail tarafından serbest bırakılacak Filistinlerle ve ateşkesin ne zaman uygulanacağına dair önemli açıklamalar da yapıldı. Şimdi ayrıntıları Ali Çabuk aktaracak bizlere. Ali.
Burcu, Hamas ve İsrail cephesinden yeni açıklamalar var. Ee, Hamaslı üst düzey bir yetkili El Cezire'yi az önce konuştu ve İsrail ile varılan ateşkes anlaşmasında rehine takası, hangi Filistinli mahkumların İsrail tarafından serbest bırakılacağına ilişkin e, müzakerelerin ve görüşmelerin sürdüğü şeklinde bir bilgi paylaştı ve mahkum listeleriyle ilgili müzakereler hala devam ediyor e, dedi e, Hamaslı e, yetkili ve e, Filistinli diğer gruplar ile koordineli bir şekilde e, tekrar bu görüşmeleri devam ettirdikleri ifadesini kullandı. İsrail hükümet sözcüsü yaklaşık iki saat öncesinde bir açıklama yapmıştı ve bu açıklamasında e, özellikle de serbest bırakılıp bırakılmayacağı merak konusu olan e, Barguti'nin e, bu anlaşmaların bir parçası olmadığını söylemişti. Yine Yahya Sinvar ve kardeşi Muhammed Sinvar'a ait cenazelerin, naaşların da teslim edilmeyeceği şeklinde bir açıklama yapmıştı. Şimdi kabine toplantısının yapılması bekleniyor. Güvenlik toplantısının İsrail tarafından başlaması bekleniyor ve buradan nihai bir karar çıkacak ve ardından da e, ilk yirmi dört saat içerisinde ateşkesin yürürlüğe girmesi bekleniyor. yirmi dört saatlik sürenin ardından ise e, İsrail ordusunun kısmi bir geri çekilmesi ve akabinde de e, yetmiş iki saatlik süre içerisinde İsra-, e, Hamas'ın elinde tuttuğu tüm rehineleri serbest bırakması bekleniyor. İsrail tarafında da bu yönde hazırlıklar olduğu ifade ediliyor. E, yirmi rehine olduğu tahmin edilmekte Hamas'ın elinde ve bu yirmi rehinenin hangi hastanelere götürüleceği, ilk etapta hangi işlemlerin yapılacağı noktasında İsrail tarafında hazırlık var. Ee, İsrail Dışişleri Bakanı'nın açıklamaları oldu Burcu ve e, Trump'ı e, takdir etti. Trump'ın Nobel Barış Ödülü'ne ödülünü hak ettiğini söyledi. Bu noktada da İsrail'in ateşkesin yürürlüğe girmesinden sonra savaşı tekrar başlatmak gibi bir niyetinin olmadığını da ekledi sözlerine İsrail Dışişleri Bakanı. E, bölge ülkelerinden birçok açıklama gelmişti ateşkese ilişkin. İran merak ediliyordu. İran Dışişleri Bakanlığı da az önce e, bir e, açıklama yayınladı ve açıklamasında e, Gazze'de ateşkesi sağlayacak, insani dramı sonlandıracak ve insani yardımların Gazze'ye ulaşmasını e, sağlayacak her türlü e, ateşkesi ve diplomasiyi desteklediklerini ifade etti İran Dışişleri Bakanlığı. Ancak bir uyarısı vardı. Bu uyarısında ise İsrail'in aldatmacalarına ve sözünden dönmesine karşı uyanık olması, ol, e, olunması gerekiyor şeklinde bir uyarı da geldi e, İranlı e, İran Dışişleri Bakanlığı'ndan.
E, diğer taraftan da e, bir e, görev gücü e, konuşuluyor. Cumhurbaşkanı e, Erdoğan da bu konuda açıklamalarda e, bulunmuştu. İsrail basını da e, bu görev gücünü teyit eden e, bir haber geçti. A B D, e, Türkiye, Mısır ve Katar'ın aralarında bulunduğu bir görev gücünün oluşturulacağını ve e, önceliklerinin, görevlerinin ise e, e, ölmüş olan İsrail rehinelere ait e, cesetlerin e, bu görev gücü tarafından e, tespit edileceği, çıkartılacağı, bulunacağı şeklinde bir e, bilgi geldi. Tabii bir taraftan da barış ve istikrar gücü e, konuşuluyordu Trump'ın e, söz konusu barış planı çerçevesinde. Bunun ise ayrıca değerlendirileceği ifade edildi. E, Mısır'dan yeni açıklamalar var. Önümüzdeki günlerde Hamas'ın e, silahları bırakmasına ilişkin yeni müzakere turlarının da hazırlığı yapılıyor Mısır'da. Bu yönde Mısır kaynaklarından açıklamalar var ve Hamas'ın silahıyla alakalı, silahların bırakılmasıyla alakalı Mısır'dan gelen açıklamalarda e, silahsızlandırılmayı değil, silahları dondurmayı kabul ettiğini ifade ediyor Mısır kaynakları. Bunun zaten e, beş on yıllık bir ateşkes çerçevesi içerisinde Hamas'ın daha önce de gündeme getirdiğini ifade ediyor Mısır kaynakları ve e, Hamas'ın hiçbir şekilde Arap olmayan unsurlara bu silahları teslim etmeyeceği, e, Mısırlılar, e, Mısır e, ve Filistinlilerden oluşan bir komiteye Hamas'ın silahları e, e, dondurmak koşuluyla teslim edebileceği üzerinde bir e, formül üzerinde ta, e, konuştuklarını, tartıştıklarını ifade ediyor Mısır'dan gelen değerlendirmede ve e, Hamas'ın askeri kabiliyetlerini yok etmek Netanyahu'nun savaş hedeflerinden biriydi. Ancak bu hedefe henüz ulaşılamadı şeklinde bir değerlendirme geldi Mısır kaynaklarından. E, ilerleyen saatlerde İsrail Güvenlik Kabinesi toplanacak. İsrail Savunma Bakanı e, bu toplantı öncesinde e, istihbarat yetkilileri ve Genelkurmay Başkanı ile bir araya geldi. Nihai kararın da ilerleyen saatlerde İsrail tarafından geleceğini e, bekliyoruz Burcu.
Peki Ali, Hamas'tan da önemli açıklamalar var. Onları da paylaşır mısın?
E, Hamas'tan özellikle de e, rehine takası, hangi mahkumların serbest kalacağı hususunda e, endişeleri daha çok dillendiren açıklamalar gelmişti. E, Hamas e, özellikle silahsızlandırılma konusunda e, bir e, duruş ortaya koyuyor aslında. Buna sıcak e, bakılmadığı yönünde Hamaslı yetkililerden açıklamalar var ve e, Gazze'nin yönetimi noktasında özellikle e, Filistinlilere ancak bunun bırakılacağı yönünde Hamas'tan e, açıklamalar e, gelmişti. E, Hamas liderlerinden Muhammed e, Mahmut Mardavi'nin son değerlendirmesinde Netanyahu'nun e, kabine toplantısından önce anlaşmayı sabote etmeye yönelik bir takım girişimlerine atıfta bulunmuştu. Bu noktada bazı uyarıları vardı ve arabulucu ülkelerin e, anlaşmaya uyma noktasında İsrail'e daha fazla baskı yapılması yönünde e, Hamas'tan bir çağrı da geldi. E, rehine takasında e, Özellikle iki bine yakın Filistinli mahkum serbest bırakılacak ki iki yüz elliye yakını müebbet hapis cezası almış isimler. Ahmet Sadat ve Mervan Burgati gibi önemli isimler de Hamas'ın listesi içerisinde yer alıyor. Ancak İsrail'den gelen son açıklamalarda bu isimlerin özellikle de Mervan Burgati, Barguti'nin bu liste içerisinde yer almadığı ifade ediliyor. Hamas ise listeler hususunda müzakerelerin ve görüşmelerin diğer Filistinli gruplar ile devam ettiği yönünde bir açıklama geldi Burcu.